Merhabalar sevgili Oğlak Burcu, 3 Şubat haftasından herkese merhabalar. Güneşi, ayı, yükseleni Oğlak olan arkadaşım. Evet, her hafta olduğu gibi yine sizlerin evinize, iş yerlerinize konuk oluyorum. Beni konuk ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Destekleriniz için, yorumlarınız için de teşekkür ediyorum. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Dilerseniz buradan da beni takip edebilirsiniz. Dilerseniz süper teşekkür satın alabilirsiniz. Eğer bu videoyla bu enerjiyi kabul etmek için ruhunuza dokunursam beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın değerli dostlarım. Sizlerin desteği çok kıymetli, çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, tüm Oğlak burçlarını şu anda bu videoya bekliyorum. İnşallah niyetiniz gerçekleşir. İnşallah dileğiniz gerçekleşir sevgili Oğlak Burcu. Hayallerine yürüyor gibisin. Peşine düşmüşsün hayallerin. Kanatlar çıkmış. Haber beklediğiniz bir olay mı var? Ya da neticelenmesini istediğiniz bir hayalinizi gerçekleştireceksiniz gelen haberle. Bakın bir püskül var burada. Uzun zamandır görüşmediğiniz, belki de unuttuğunuz bir arkadaşınız, bir yakınınızla görüşeceksiniz. Belki de evinize ziyarete gelecek bu kişi. Alamadığınız bir para var mı? Sevgili Yay Burcu, bu parayı alacaksınız. Ama size ait değil zaten, ailenize de ait olan bir para. Ve aile çok mutlu. Bakın karıncalar çıkmış. Yani bu bir başarı hikayesi, bir başarı öyküsü. Bu para sizin emeğinizin, ailenizin emeği. Alamadığınız bir para da olabilir. Ya da ailenizin almakta zorlandığı kişiler olabilir ya da aile bireyleri. Bu parayı inşallah alacaklar. Çok ama yıllar öncesine dayanan bir mevzu. Belki de borç verdiniz, alamadınız. O konu olabilir ya da senette imza attınız, onu alamadınız. Onunla ilgili güzel haberler var. Bir para elinize geçiyor. Bakın limon çıkmış. İltifatlar göreceksiniz bu hafta çevrenizde. Siz de şaşıracaksınız sevgili Oğlak Burcu. Çalıştığınız yer ya da arkadaş ortamınız ya da yakınlarınız kimlerse bulunduğunuz çevrede iltifatlara boğulacaksınız.
Bir yeteneğini keşfediyorsun sevgili Oğlak Burcu ve bu yeteneğin herkeste yok. Sadece sana özel olan bir yetenek. Bu yeteneğini belki de gizledin şu an ailenden, sevdiklerinden. Artık ortaya çıkarma zamanı gelmiş. Çünkü artık içinde tutamayacaksın bu yeteneğini. Çünkü bu gelir kapısı olacak sizin için. Belki şu an gizli gizli yapıyorsunuz. Belki hobi olarak yapıyorsunuz ama bu yeteneğinizi artık paraya çevireceksiniz. Ailenize de söyleyeceksiniz, anlatacaksınız. İster onaylasınlar, ister onaylamasınlar. Ama şu anki belki yaptığınız işten ayrılabilir, istifa edebilir. Sadece bu hobinize, bu yeteneğinizin üzerinde durma kararını alabilirsiniz. Senin için hazırlanan değişim bir anda geliyor. Başlangıç yapmayı düşünüyorsun ve doğru bir zamandasın başlangıç için. Birilerini ikna etmeye çalışıyorsun. İkna edeceksin, merak etme. Yanlış anlaşılmışsın. Tamamen yanlış düşünmüşler seninle ilgili. Yanlış aktarılmış seninle ilgili bilgiler. Orta yolu bulacaksınız, merak etmeyin. Bir olayı çözeceksiniz ve rahat nefes alacaksınız. Tam böyle pes edecekken gelen çok güzel bir fırsat. Büyük bir balık var. O fırsatı yakalıyorsun artık. Bakın ekmek çıkmış. Arzu ettiğiniz bir işin lehinize sonuçlanma ihtimali var sevgili Oğlak Burcu. Bu iş lehinize sonuçlanabilir. Hak ettiğiniz statüye, pozisyona artık gelme şansını elde ediyorsunuz. Bir enkaz var ama o enkaz artık geride kalıyor. Siz istediğiniz kariyer hedefinize ulaşacaksınız. Kendi gücünüzle, kimseden destek almadan sevgili Oğlak Burcu, bu kendi beceriniz. Bir ayrılık yaşanması gerekiyor ve bu ayrılık yaşanıyor. O da kabul edecek ayrılmayı. Sizi bayağı zorlamış sevgili Oğlak Burcu ama o da kabul etmek zorunda kalacak. Zor olan bir ilişkiymiş. Sizi çok zorlamış. Bu insan, bu beyefendi ya da hanımefendi artık bitmesi gereken bitiyor. Para kazanma yollarını bulacaksın. O kadar güzel fikirler gelecek ki aklına bu hafta. Bakın maça çıkmış. Yani çok iyi paralar kazanacaksın sevgili Oğlak Burcu. Gelen fikirler size yeni kazanç kapıları, yeni kazanç yolları, yeni iş imkanları bile sunabilir. Fikirlerinizi iyi değerlendirin lütfen. Ama bu hafta tanışacağınız kişiye dikkat edin. Sevgili Oğlak Burcu, sizi üzebilir ve kısa sürebilir bu ilişki. Özellikle maddi çıkarlar söz konusu olabilir bu kişinin, bu beyefendinin ya da hanımefendinin önceliği.
Birilerine ödeme yapmanız gerekiyor. Bu ödemeyi gerçekleştireceksin sevgili Oğlak Burcu. Elinde bir para tutuyorsun. Bu parayı ya da bir borcunu kapatacaksın inşallah. Evet sevgili Oğlak. Açılımımı da gerçekleştireyim size özel. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın değerli dostlarım. Sevgili Oğlak Burcu. Evet, para, para, para. Para size geliyor. Merak etmeyin. Bir hanımefendi varmış. Bu paranın size gelmesine engel olmuş. Ama artık o hanımefendi size karşınızda duramıyor. Artık engel de olamıyor. Gitmesi gereken kişi o ve o hanımefendi artık hayatınızdan çıkıyor ve gidiyor. Artık siz bir başarıyı kutlayacaksınız. Başarmanın mutluluğunu yaşayacaksınız bu hafta. Bu sizin başarınız. Çevrenizdeki negatif insanların sizden uzaklaştığını, artık size engel teşkil edemediğini göreceksiniz. Yakınınızdaki bir tehlikeli bir durumunda farkına varacaksınız. Bu yakınınızda olan bir hanımefendi. Koç burcu bu kişi. Oldukça hisleri kuvvetli bir hanımefendi. Bu kişiye dikkat. A harfi var isminde ya da soy isminde. Bu insan artık sizin çevrenizde olmayacak. Etkisi artık azalıyor. Size karşı birçok kişiyi doldurmuş, çok etkilemiş ama artık etkileyemeyecek. Artık çevrenizden uzaklaşıyor, yanınızdan gidiyor, uzaklara da gidiyor. Ama siz hak ettiğiniz, mücadele verdiğinizi alıyorsunuz sevgili Oğlak Burcu. Bunu siz hak etmişsiniz. Hayatınızda yarım kalanı artık tamamlayacaksınız. Belki de ruh eşinizi bulacaksınız sevgili Oğlak Burcu bu hafta. Teşekkür ediyorum kanalımda kaldığınız için, benimle kaldığınız için. Hoşça kalın efendim. Sağlıklı kalın.